Başka bir yaklaşım içindeler.
Ben hani sen de bakıyorsun biliyorum, bu araştırma sonuçlarına falan filan baktığım zaman bir taraftan yani şunu çok açık ve net bir şekilde görüyoruz. Demokrasi, laiklik ve hukuk toplumun çok genelinde ciddi bir derinliği var artık.
%90 Murat. 90.
Ve hala insanlar, muhalefet bu derinlik, bu öyle bir derin ki artık herkes diyor ki inançlısı da işte solcusu da demokratı da inanmayan da herkes diyor ki bir dakika kardeşim.
Söyledim ya.
Ha ben laik düzen içinde, ben hukuk düzeni, ben demokratik düzen içinde kendi haklarımla ilgili çok daha fazla bir noktaya aslında sahibim. Burada bir parantez, Levent, hep referans veriyoruz kimi okuyorsak. Ben Murat Sevinç'in bir cümlesi var. Çok etkilendim ondan. Bir anayasa serisi yazdı o. Okumuşsundur Diken'de.
Evet evet.
Zaten sen Diken'de yazılar yazıyorsun. Orada diyor ki eğer biz başörtüsü özgürlüğünü anayasada ya da bu ortadan bu yasaklar kaldırılırken sadece inanan bir kesimin, yani Sünni Müslüman evlat, kız evlatlarının sorunu olarak değil de genel anlamda bütün inançlar çerçevesinde koyabilseydik hayatımıza bir noktaya, o zaman çok daha fazla Türkiye'de demokrasi anlamında bir adım atmış olurduk diyor. Bak bu da çok önemli biliyor musun? Yani kişilere, gruplara, kitlelere elini gücü eline alan iktidarların yakınlığına ya da uzaklığına göre Sünni bir iktidar mı var? Ha tamam Sünni. Tabii ki haksızlık yapıldı, bunu ayırarak söylüyorum. Ona efendim şöyle bir işte asker ağırlıklı onlara sempati duyan bir iktidar mı var? Katı laiklik böyle gidiyor. Hayır. Hepimizin hukuk anlamında genel bir çerçeveye ihtiyacı var. Geçen gün Profesör Doktor Serdar Savaş'la bir yerde bir konuştuk. O hatırlattı. Biliyorsun Fransız Anayasası'nın bir tanıtımında altta şöyle bir şey yazıyor. Bu anayasa insan derisiyle kaplanmıştır. Neden? Bir ortak bir şeyle, bir mücadeleyle elde edilmiş bir anayasa. Ve Türkiye'de artık biz anayasayı, demokrasiyi, hukuku gücü elinde geçirenin anlık günlük ihtiyacını gidermek için değil, ortak bir toplumsal mutabakat süreciyle beraber bir yere doğru götürmemiz lazım. Şimdi o yüzden hani şimdi 6 kişi muhtemelen bir araya gelecekler ya, 6 siyasi parti lideri. Bugün Ali Bey ile Kemal Bey buluştu. Geçen hafta işte Ahmet Bey, Meral Hanım, Kemal Bey buluşmuştu falan. 6 noktaya doğru gidiyor ki yarın da parlamenter sistemle ilgili toplantı var biliyorsun. Burada
Yarın herhalde Davutoğlu Babacan da var.
var. Onlar ikisi görüşecekler ama 6 genel başkan yardımcısı da bir şey yapıyorlar. Yani artık son noktayı koyup herhalde Şubat başında bir şey açıklayacaklar. Adım adım gidecekler. Muhalefet konuşuyoruz ya, bir cümleyi belki Levent bugün dikkatimi çekti. Onu konuşarak devam edelim senin şekle.
Tabii tabii oradan muhalefete geçeceğiz zaten.
Muhalefete geçeriz.
Tamam.
Bugün Kemal Bey bir cümle etti. Ali Babacan'la ortak basın toplantısında. Onu not aldım. Canlı seyrettim onu. Tabii televizyonlar vermiyor ama internet siteleri Allah'tan var da veriyor. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu, bu ülkede demokrasi olacaksa bunun yolu Diyarbakır'dan geçer diyor. Şimdi önümüzdeki hafta Diyarbakır'a gidecek biliyorsun. 27'sinde Diyarbakır'da olacak. Şimdi bunu iki türlü düşündüm. Kendi kendime duyar duymaz iki türlü düşündüm. Hatta sen de biraz bunu konuştuk biliyorsun. Bir, hakikaten hani daha evvel nasıl HDP'yi bir şekilde Kürt sorunun çözümünde muhatap olarak tarif ettiyse, ki çok önemli bir adımdı bu. İktidar dışlarken, hatta kendi ittifak ortakları daha farklı düşünürken önemli bir adımdı. Bu da önemli bir adım ama şunu düşündüm. Acaba ittifak dengeleri içinde, ki demokrasinin ne dengesi olacak tabii dersin, ben de öyle düşünüyorum ama ittifak dengeleri içinde acaba bir şeye doğru yol alır mı yoksa hayır tam tersine. Bu arada Ali Babacan da özellikle Kürt sorunu konusunda çok ciddi, neredeyse bütün partilerden daha önde bir şey üretiyor. Geçen gün Ahmet Davutoğlu da Kürt diliyle ilgili bir şey söylemişti. Hani ayırıyorum falan. Bu mesela bunun üzerinden bir şey acaba gelişecek mi? Demokratik anlamda, ki bir cümle daha söyleyip bununla ilgili sana bırakayım. 16 Kasım 1999 Mesut Yılmaz o zaman şöyle bir cümle etmişti, hatırlarsın, benziyor buna.
Avrupa Birliği'nin yolu Diyarbakır'dan.
Diyarbakır'dan geçer. Ne onun siyasi ömrü yetti ne başka bir şey yetti. İşte 2002'den sonra AKP biraz daha Avrupa'nın biraz daha şeyini almak için AB'ye biraz istedi. Çözüm ama hiçbir şekilde bu olmadı. Şimdi CHP'nin ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunu söylemesi çok önemli ama bunu Millet İttifakı'nın diğer üyeleri, başta İYİ Parti olarak, İYİ Parti olmak üzere nasıl paylaşacak ve bunu nasıl büyütecek ya da nasıl tekrar, hani son 3 ayda bir şey gördük ya aralarında, özellikle bu HDP'den sonra başlayan bir şey gördük ya, onu da merakla izleyeceğiz.
Şimdi Kemal Bey'in konuşmasını ben de izledim. Bence de çok olumlu bir yaklaşım içerisinde destekliyorum ama benim şöyle bir şeyim var Murat. Ben artık demokrasinin şuradan geçti, buradan geçti gibi klişe lafların bir anlamını kaybettiğini. Yani Diyarbakır daha öncelikli, Edirne daha, öyle bir durum yok. Türkiye'nin tamamı alev halinde. Ama senin de dediğin gibi Kemal Bey'in bu çıkışının Millet İttifakı'ndaki veyahut Cumhur İttifakı'nın Millet İttifakı'nı HDP üzerinden bloke etme çabalarına bir anlamda bir yırtma, ayrım, şey yapma. Oradan baktığında çok kıymetli bir çaba.
Evet, aynı şeyi ben de düşündüm.
Ama onun dışında Türkiye'de daha bu sözün bir benzeri 99'da edilmiş. Türkiye yoruldu böyle sembolik laflardan.
Sonuç.
Sonuç istiyoruz. Yani demokrasi oradan geçer, buradan geçer. Demokrasi Türkiye'nin göbeğinden geçer. Edirne'den kalkar, Kars'a, Diyarbakır'a kadar her yerinden geçer. Tek başına Diyarbakır demokratik olamaz, tek başına Edirne demokratik olamaz, tek başına Trabzon olmaz. Ya beraber demokrasiye ulaşacağız ya da beraber kaybedeceğiz. Bunu bir kere kabul etmemiz lazım.
Yeri gelmişken bir açıklamaya fırsat verin, müsaade edin sevgili izleyicilerimiz. Biz geçen hafta burada HDP'nin İYİ Parti'nin bu HDP'yi kapatma çağrısı, ya daha doğrusu bence kapatılsa iyi olur demişti Uğur Genel Sekreter Uğur Poyraz.
Genel Sekreter Uğur Poyraz.
Programdan sonra Uğur Bey beni aradı ertesi gün. Niyetinin başka olduğunu, başka şeylerde söylediğini o programda. Evet, o cümlesi var zaten. Bence HDP kapatılmalı dedim ama arkasından bunun ne anlama geldiğini, yani niyetimin iktidarın çözüm süreci üzerinden yaptığı gayri yasal işlere vurgu yapmaktı dedi. Niyetimiz böyle bir şey değildi anlamına gelen bir şey söyledi. Sonra Meral Hanım da benzer bir açıklama yapmış.
Fikret Bila'ya bugün.
Fikret Bila'ya yapmış. Yani İYİ Parti kendince bir şey yapıyor. Bizim amacımız HDP kapatılsın, sistem dışına itilsin değil. Ama işte tam da o söylediğim küçük oy hesabı yaptığında, bir cümle ettiğinde o cümlenin aslında Millet İttifakı'na zarar verdiğini görmek gerekiyor. Davutoğlu bir hesapla bir cümle ettiğinde kendine bir şey kazanabilir ama Millet İttifakı'na zarar veriyor. İYİ Parti bir cümle ettiğinde kendine milliyetçilik üzerinden bir oy kazanabilir ama Millet İttifakı zarar görüyor dediğimiz kısım buydu. Kemal Bey'in bu çıkışı bir anlamda biraz şey. Anladığım kadarıyla bu buradaki blokayı yırtma, siyasete alan açma.
Siyasete alan açma Levent. Yani Kürt siyasetini tabii ki de Türkiye'nin genel sorunu ama Kürt siyasetini boğma HDP üzerinden ama genel anlamda da ona bir alan açmadır aslında CHP'nin yaptığı, Kemal Bey'in yaptığı. O açıdan benim için önemli.
Ben aynı oradan baktığımda çok iyi bir çaba, iyi bir niyet. Bence desteklemek lazım, sonuna kadar şey yapmak lazım. Çünkü Millet İttifakı'nın bir şekilde bu Kürt HDP veya Kürt siyasi hareketi Millet İttifakı'nın bir yumuşak karnına dönüştü. Erdoğan oradan yumruk sallayıp duruyor. Orayı Cumhur İttifakı'nın hedefinden çıkarmak veyahut orayı daha güçlü hale getirmek, yumruk işlemeyecek hale getirmek gerekiyor diyeyim. Buradan Meral Hanım'ın bugünkü açıklamasına geçelim istersen.
Evet, zaten 3 dakika kaldı, evet.
Şimdi Meral Hanım açıklama yaparken demiş ki muhalefetin bir görevi var, sandığı getirmek ve sandığı korumak. Sence böyle mi? Muhalefetin böyle bir görevi mi var yoksa başka bir yanlış bir anlam mı yüklüyoruz muhalefete?
Eşitçe 2-2 yapalım ki hani hakkımız yenmesin.
Tamam. Tamam.
Benim gördüğüm şey şu, evet. Sandık zaten kendi kendine gelen bir şey. Zaten bunu hani bir şekilde sandık gelecek. Türkiye demokraside kalacaksa ki kalacak. Hepimiz bunu sağlayacağız. Demokratik olarak kalacak. O sandık zaten kendi kendine geliyor. Ama mühim olan o sandığa giden yolları nasıl döşediğimiz. Mühim olan o sandığa giden yollarda hele hele Türkiye gibi demokrasisi ince bir bıçağın üzerinde duran ülkede kişisel o hesaplarıyla mı yoksa Türkiye'nin genelini kucaklayacak şekilde mi bir şey yaptığımız. Muhalefetin burada karar vermesi gereken nokta %1 puan, 2 puan daha arttırmak için ayrı ayrı yerlerde ayrı bir şey mi yapacağız muhalefet olarak, yoksa Türkiye'nin geneli için, Türkiye'nin bu kıskaçtan kurtulması için demokratik anlamda yan yana mı duracağız? Bu hesabın da yapılması gerekir. Bir. İkincisi de Türkiye'de zaten hani evet seçim güvenliği çok önemli. Evet ama burada bir de bunun için de herkesin, bütün toplumun, hatırlasana çuvalların üzerinde yattı insanlar, beklediler, ettiler. Hem dijital anlamda hem diğer anlamlarda yine insanlar örgütlenmek için hazır bekliyorlar. Ama öncelikle o insanları bir sandığa götürecek. O hevesi yaratacak muhalefet. İki, o umudu, o ümidi yaratacak. Değiştirebiliriz. Biz bu programla, bu insanlarla, bu muhalefette Türkiye'nin şu anda ortaya çıkan sıkışmışlığından, ekonomik, siyasi, demokratik, hukuksal sıkışmışlığından kendimizi kurtarabiliriz diyecek bir politika yaratabilmek. Ama ne yazık ki şu an itibariyle görüyoruz ki başa baş. Bu kadar büyük ekonomik, siyasi kaosa rağmen Cumhur İttifakı, Yönetim İttifakı başa baş ise, koy üzerine gelecek davayı da katıyorum bu arada, başa baş ise hala sandığa gidecek aşamada insanları bu kaosa rağmen motive edememişsin demektir diye düşünüyorum ben.
Şimdi Meral Hanım'ın muhalefet tarifi bana çok tuhaf geldi. Sandığı getireceğiz, sandığı koruyacağız. Sandığı sen getirmiyorsun. Getirebilseydin şu an getirirdin. Getir, şu anda bekliyoruz sandığı. Eğer gerçekten muhalefetin temel görevi sandığı getirmekse hadi buyurun getirin. Demek ki getiremiyorsun. Seçim tarihini kendine bir görev olarak almanız doğru bir yaklaşım değil. Seçimin tarihi var. Zaten gelecek o sandık. Kendi geleni biz getirdik değil. İki, sandıkları koruyacağız. Sen korumuyorsun ki. Biz yatıyoruz başında. İnsanlar. Ha sen de organizasyon yapıyorsun. Bir muhalefet kendini bununla sınırlamamalı. Muhalefetin görevi, sen de söylediğin gibi, bir, yıkımı durduracak bir politika geliştirmektir. İki, toplumu organize edecek, toplumun dili olacak, toplumun isyanı olacak, toplumun eli olacak, toplumun ayağı olacak, emeklinin, işçinin, kadının eli ayağı olup iktidarın karşına dikecek. Eli ayağı olmak demekten kastım gittin Denizli'de, Trabzon'da, Samsun'da gariban vatandaşı dinledin anlamında söylemiyorum. Onun adına iktidarın karşısına dikilmek demektir. Demokrasilerde muhalefetin tanımı demokrasinin bekçisi olarak tanımlanır. Muhalefet demokrasilerin bekçisidir. Bekçisi olduğunuz bir yer talan ediliyor ve siz şöyle diyorsunuz, bekliyoruz. Aslında muhalefet şu, bize zımnen şunu söylemiş oluyor. Ey halkım, bizi kurtarın bu iktidarın elinden. Biz halk olarak dönüp muhalefete ya bizi kurtarın bu iktidardan derken muhalefet ve siyasetçiler abi siz de bizi kurtarın. O yüzden benim şu izleyicilerime söyleyeceğim bir şey var. Bir an önce her birimizin örgütlenmesi gerekiyor. Siyasetten bağımsız kadınların, gençlerin, çocukların ülkesine sahip çıkmak üzere örgütlenmesi lazım. Sadece muhalefete umut bağlayarak bir yere gidemeyiz. Onlar yaptıklarını yapsınlar. Eksik yapıyorlar, az yapıyorlar, yapamıyorlar. Ama biz de halk olarak, insanlar olarak, bu ülkenin evlatları olarak ülkemize sahip çıkacak bir örgütlenme, neyse o bilmiyorum. Bir isyan, bir dil, her birimiz bir şekilde.
Tekrar bir metaforumu söyleyip bitireceğim. Muhtemelen bana şunu soruyorsunuz ekranın karşısında. Ne yapabiliriz Levent Bey? Ben de şöyle söylüyorum. 2 dakika gözünüzü kapatın ve kendi çocuğunuzun rehin aldığını düşünün. Düşünün. Rehin alınan kendi çocuğunuz olsaydı ne yapardınız? Ülkeyi de kendi çocuğunuzun rehin alındığı gibi düşünün. O zaman ne yapar idiyseniz şimdi aynısını yapın. Can havliyle diyorum ve bitiriyoruz. Evet. Bu arada küçük bir kendi izleyicilerime bir şey, okurlarıma. Ben uzun zamandır yazı yazamıyorum. Şundan yeni bir kitap yazıyorum sevgili okurlarım. Yazılara pek ara verdim çünkü eski bir İslamcının seküler mahalledeki hayatı diye bu son 10 yılı Türkiye'nin geldiği noktayı, konuşmalarım, tanıklıklarım. O yüzden bir süre yazılarıma ara verdim. Okuyamadığı için karalar bağlayan okurlarım varsa onlara <laughs> şimdiden söylemiş olayım. Peki çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Umut ediyorum bir aksilik olmazsa Cuma akşamı tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar ve iyi bir hafta diliyoruz.
Hoşça kalın.